Buyur usta kahve.
Sağ ol oğlum. Geldi işte, Allah kahretsin.
Ne oldu abi?
Çocuklar ben yokum.
Merak etme abi. Dur bakalım arkadaş nereye?
Tut bakayım şunu. Sakın bırakma, patlar sonra ha. Sen de şunu tut. Sakın düşüreyim deme. Kaportan dağılır, toparlayamayız sonra. Süleyman nerede? Ha? Süleyman nerede dedim. Bana bakın. Eğer bana hemen Süleyman'ı çağırmazsanız hepimiz sevinçten havalara uçarız. Süleyman! Çık dışarı Süleyman! Kal orada. Kal. Yoksa boom! Boom! <laughs> Anladın değil mi ya? Boom! Süleyman! Neredesin Süleyman?
Baba ne düşünüyorsun ya?
Bir planım var.
Hı, şimdi yandık o zaman.
Evcilik oynayalım diyecektim Başak ama.
Ne? Yaşasın.
Yandık falan diyordun demin de.
Yok canım, sen yanlış duymuşsun.
51-33 merkez 51-25.
Dinliyorum 51-33, tamam.
51-25 bilinen yere gizli kimlikle girmeyi planlıyoruz.
Çok dikkatli olun 51-33. Biz malum yeri çembere alıyoruz. Tamam.
Anlaşıldı 51-25. Emirlerinizi bekleyeceğiz. Hazır mısın Başak?
Hem de nasıl?
Yüzükler nerede?
Bende. <laughs> Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Aa ne güzel. Tıpkı filmlerdeki düğünler gibi.
Ne?
Allah'ıma bin şükür ya Rabbim. Sonunda geldik. Memoli, Memoli.
Bağırma Zeynep, ayıp oluyor.
Allah'ım ya.
Aman abla ya, gelsin beni kurtarsın diye bağırıyor Meral.
Buradan seni nasıl duysun kızım?
Ağlamak istiyorum Belgin teyze, ağlamak istiyorum ya. Çok heyecanlıyım ya. Zeyno abla çok heyecanlıyım. Böyle düşüp bayılırsam beni kucağına alırsın değil mi?
Şu halime bak, ne hale getirdin beni. Bakar mısınız? Bu ne zaman açılacak acaba?
İçeride arkadaşlar yardımcı olacaklar.
Tüh ya, fotoğraf makinesini almayı unuttum biliyor musun ya?
Aman, yürü hadi.
Düzgün yürü.
Yürü.
Aa.
Oh be, sonunda kurtuldum.
Çok şükür. Hadi Berk, sen bir taksiye bin de evine dön çocuğum.
ya, Olur mu Belgin teyze ya? 25 yıldır ben bu anı bekliyorum. Hemen çıkıp işe alınmam lazım.
Dur Berk, nereye gidiyorsun?
Gitme.
Görüyor musun? Gitti.
Yine o geldi.
Ne haber Avni?
Hiç ablacığım, sen yokken günler o kadar sakin ve o kadar monoton geçiyor ki.
Esat.
Ama iyi ki geldin. Şimdi birkaç olay çıkartırsın, ortalık şenlenir değil mi ablacığım?
Ne diyor abla bu ya?
Pek anlayamadım ne dediğini.
Ablacığım siz galiba Memoli abime bakıyorsunuz.
He.
Evet.
Ama birkaç dakikayla teğet geçtiniz ablacığım.
Ne geçtik?
Teğet geçtiniz abla, az önce çıktılar, baskına gittiler baskına.
Memoli yok mu yani şimdi burada?
Yok ablacığım ama baskından sonra bir pansumana uğrar, ondan sonra hemen gelir, İsterseniz bekleyin.
Peki komiser Kemal Bey de mi yok?
O da yok ablacığım, beraber gittiler.
Abla o zaman biz eve geri dönelim. Akşam Memoli geldiğinde anlatırsın ona her şeyi.
Olmaz Zeynep. Buralara kadar zor geldik zaten. Akşam çok geç olabilir. En iyisi Memoli'nin odasında bekleyelim. Berk! Berk!
Of çok heyecanlıyım. İyi ki gelmişim buraya. Ne güzel yaptık ya. Oo tutuklu adam. Polis abi bir şey sorabilir misin? Sorgu odası nerede abi?
Sor bakalım, sor. Sorgu odası mı? Ya git işine.
Evet, beni de sorgu odasına alsanız da izleyeyim.
Berk! Berk! Neredesin sen bakayım?
Bergin teyze ben staja başladım bile biliyor musun? Olayı kaptım.
Yanımızdan ayrılma demedim mi sana?
Aslında ilelebet yanımızdan ayrılabilir aslında.
Aa, hemen Memoli'nin odasına gireceğiz ve çıkmayacağız. Geç sen bakayım.
Aa Memoli abinin odası mı burası?
Ya abla izin ver şunu pencereden aşağı bir atayım ya.
Kötü şeyler düşünme. Gel Zeynep gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.